Sizlerle bir P E S iki bin yirmi videosu çekeceğiz. Ee, e, maç yapacağız. Onun dışında başka bir şey yapmayacağız. Oynanış videosu gibi bir şey. Çok iyi oyuncularımız var. Karşıma yüzlük Beckham çıktı. Bize ne veriyor? Nakata veriyor seksen dokuzluk. O da iyi midir? İyidir de. J- Ya Konami hani Japonya. Nakata da Japon. Verdi işte o yüzden. O yüzden verdi yani. Yoksa başka ne için versin? Kardeşime verir. Ballı çünkü. Kardeşim yani. Şimdi maça girelim. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. E, hangi tür video gelsin? P E S mi? E, Roma mı? Şey, ne Roma'sı ya? P E S mi? O S M mi? Orada Roma işareti var ya. P E S mi? O S M mi? Yoksa Brawl Stars mı gelsin söyleyin, yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada facecam e, yani göz, gözükmemi istiyorsanız e, iki yüz like verin. iki yüz like ne? elli elli. Abartmıyorum şimdi. Nakata bir vuruş. Top dışarıdan. Ay. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi Douglas Costa. Douglas. Beşik pası. Savic ver sen de. Douglas yapıştır köşeye. Douglas Costa. Üçüncü golünü atıyor. Mükemmel gol sevinci. Aha zıpladılar. Birbirinin göbeklerini zıpladılar. Böyle gol sevinci yapılır diyorlar. Böyle bitiririz diyorlar. Çok güzel bir gol değil aslında ama gol mü gol ya. Şimdi Santa'dan başlıyorlar. Bonfazi. Valotti. Deka. Davies. Murgia. Murgia kim ya? Oha oha ne oluyor? Adam bana aynı golü atacak. Valotti. Gol oha. Nasıl yedim ya? bir bir oldu. Neyse hemen iki atarız. Şuradan sıyrılamadım ya. Sıyrılamadım. Bonfazi, Vicari. Manolas al o topu. Tamam güzel. Ne kadar oha oha ne pis kaydı. Suarez. Vicari. Ne kadar şimdi Fares. Danilo sağ bekte işe yaramıyor ya. Koşmayı bilmiyor ya. Bu adam Sommer güzel. Sommer'de bir şut geldi yedi he. Direkt ne bekliyordum başka. Kalecimize sağ bek sıkıntı, kaleci sağ bek sıkıntı çekiyorum ya.
Yedeklerde kaç tane siyah top var? Kadro dışı, kadro dışı yedek dört tane siyah top var ya. Hem de iki tane aynı adam. Bu kadar bahtsız ya. Bir Alexander Arnold verecektin. Veya bir De Gea. Bir kaleci işte. Oha, o gol olmuydu? Ay. Şöyle hemen vuralım. Oha, top nasıl öyle gitti ya? Ya ben ya böyle oyun ya. Anlamadım ya. Şimdi bu da gol. Ya oha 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 nasıl gol değil? Bir dakika. Tamam, çok iyi. Hiç gol, şu an gol değil yani. Gol değil ya. Şimdilik değil. Belki şimdi olur. Yok, Manolas. Güzel. Kimi? O, bak şimdi o pas nasıl geçmiyor anlamıyorum ya. Böyle oyun olmaz ya. Nakata. Suarez. Şu Bonfazi adamı da Fares adamı. Şu ikisi. kırk beş artı bir. Şimdi Manolas. Hakem bitirme. Bitirme. Hadi bitir anca. Top bendeyken bitir. Konami olduğu nasıl belli ya? Hayır, pusa Konami. Şimdi Suarez, Milinkovic, Savic. Nakata. Nakata atak gerçekleştirecek. Douglas. Oha, o adam ne yapıyor ya? Taş gibi duruyor. Tüm topu alıyor adam ya. Böyle bir adam yok. Douglas. İki geldi Douglas'tan. Douglas Costa. İkiye atıyor Douglas Costa. Çok iyi bir oyuncu. Arkadaşlar bu arada biraz duraklatacağım. Çok uzun izlemeyin diye. Sıkılmasın canınızda. Şimdi bir atak. Bir atak gol olur mu? Evet. Fares. Manolas alamadı. Hayır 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 hayır, olmaz olmaz olmaz. Zamanı değil. Oha. Ya bir ben atıyorum bir onlar atıyor ya. Nasıl bir gol bu ya? Boru gibi gol attılar ya. Cık. Bir izleyin şunu ya. Çüş ya. Oha oha. Böyle solla. Solla uzak köşeye vurmuş adam ya. İntikam vakti ya. Ya bir faul yapacağım, içim rahatlayacak ya. Şöyle bir acımı çıkaracağım. Ya burada da faul yapmak çok zor ya. İstersen faul yapamıyorsun. Oha. Oha. Oha kaleci, tamam, güzel. Güzel güzel. Son ver. Güzel. Kimi? Suarez. Suarez çık oradan, çık şuradan. Olmadı Vicari. Vicari diye adam mı var dünyada? Varmış.
Bu sefer açmayın ya. O kontrole gel. Şimdi Suarez hemen ver Maradona'ya. Girsin oğlan. Maradona. Yuh ya. Ya oyuncular bu kadar şey yapamıyor ya. Bir orta seviyeye girdik. Sözde profesyonel. Ver lan taçımı. Al Maradona. Suarez, Douglas. Douglas hat-trick yap. Douglas hat-trick hero. He's hat-trick hero. Douglas Costa şovunu yapıyor ya. Adam maçta şov yaptı ya. Douglas. Maç. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Ma Douglas Costa. Ay bir dakika ya. Douglas Costa'nın derecesine bakacaktım abi ya. Adam ne yaptı ya? üç iki de. Güzel maçtı. Şimdi G P'miz yok. Güzel maç oldu arkadaşlar. Takım ruhumuz normalde doksan dokuz. Menajer değiştirdik. Bu dizişi aldık. Normalde bunu alınca doksan dokuz oluyoruz. Aramburu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. doksan altı olduk, bir dakika şöyle oluyordu. Videomuzun sonuna gelelim. Sizlere çok seviyorum. Like atıp abone olursanız e, çok mutlu olurum gerçekten. Dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız elli like atın. Facecam açmamı istiyorsanız da elli like atın. Şöyle gizli forvet yapalım. Şimdi doksan dokuz oldu işte. Evet. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.